Evet, başladık yine. Yeni oyun diyelim. Tabii ki de cin, e, cinsiyet erkek, sınıf şövalye seviyorum. Hediye tabii ki de master anahtar, fizik de ince olsun. Yüz. Astora soylusu, saç at kuyruğu olsun, renk de siyah olsun. Kabul et.
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons.
Vay be. Gerçekten çok iyi lore var.
But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold, life and death, and of course, light and dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights.
Oğlum şu Silver Knight'ların şey zırhları aşırı iyi be.
And the furtive pygmy, so easily forgotten.
Bunun hakkında çok garip şeyler söyleniyor ama gerçeği kimse bilmiyor.
With the strength of lords, they challenged the dragons. Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone scales. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed a miasma of death and disease. And Seath the Scaleless betrayed his own, and the Dragons were no more. Thus began the Age of Fire. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Evet. Ay.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Bakalım ne olacak.
And in this land, the undead are corralled and led to the north, where they are locked away to await the end of the world. This is your fate.
Böyle kaderin ağzına tüküreyim ya. Ne sıkıntılı bir yola çıkacağız şimdi. Halimize bak. Kim ya? Ya bir defa bitirdim oyunu. İkinci kez oynuyorum şimdi. Çok hakim değilim her şeye. Daha yeni Dark Souls üç oynadım bakalım. Dark Souls üçe göre ne kadar garip gelecek oyun.
Bunları öldürmeye gerek var mı ki ya? Allah'ım. Ya yirmi ruh falan berbat yani. Şunu öldüreceğiz şimdi. Acaba bu ve yukarıdaki farklı galiba ya. Çünkü bunu bir daha öldüreceğiz aynı yerde. Hani farklı kişiler olabilir. Şimdi aslında zırhı çıkarsak iyi olur ya. Ha, çünkü nereden çıkarıyorduk? F'denmiş. İşte. <laughs> Bu ne lan? Şu an kendimi speedruncılar gibi hissediyorum ama değilim işte. Baba tepede bekliyor, gördün mü? Hiç hiç onunla uğraşmıyorum. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Ufak bir oda baskınlığından sonra ee, tekrardan videoya başladım. Ee, bu video bayağı bir kısa olacak. Onu söyleyeyim baştan çünkü ee, yarın üniversiteye gideceğim. Onun için de hani bilgisayarı falan toplamam lazım. Saat geç oldu. Abi sen de bir git anasını satayım, bir git ya. Şuradan bir aslında hemen seriden eşyaları şöyle şey yapsak. Ee, o yüzden hani hemencik şey yapıp yanlış yere koymuşum ben de diyorum niye. Her neyse. Hani şu eğitim alanını geçeceğim. Ondan sonra bu videoluk bu kadar olacak. Daha sonra diğerki bölümlerde artık böyle gittiğimiz bölge bölge videolar atarım. Ee, zaten üniversiteye gidince bilgisayarı falan oraya kurarım. Rahat rahat böyle gönlümce istediğimi yaparım orada. Onu bekliyorum zaten şu anda. Ee, şuradan bir topumuzu indirelim.
Daha sonra şu şövalyemizi yiyelim.
Oh, you. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon. But I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out. Regrettably, I hope that perhaps you can keep the torch lit. There's an old saying in my family. In thine exodus from the undead asylum, make a pilgrimage to the land of ancient when thou ringest the bell of awakening. Well, now you know. And oh, an Estus flask. Oh, and this.
Çok sağ ol.
Now I must bid, I would hate to harm you after death.
Eyvallah.
And thank you.
Ah be kanka. Kimsin, nesin, ne değilsin bilmiyorum ama üzüldüm adına. Aynen burası şu. Bunu açmayı unutmuşum ben. Hemen yapalım. Top bir daha e, gelecek mi acaba? Yok. Tamam. Çabuk ya. Tamam. Ya Great Sword kullanıyor gibi hissediyorum. Alışmışım ben her Souls'ta Great Sword kullanmaya. O yüzden çok garip geliyor. Mesafesi kısa ya. Gel hadi gel. Backstep atamadım ya. Niye böyle oldu? Oha, Estus'muş lan o manyak. Burayı nasıl neyle açıyorduk ya? Hiçbir fikrim yok. Ya ben de rehbere, rehber izleyerekten oynamıştım. Ki ben kesinlikle rehberlik edemem oyuna. Rehberle izlediğim için hani kolay oldu benim için. İlk başlarda aşırı zorlanıyordum. Sonra rehberle birlikte çatır çutur geçmeye başladım oyunu. Aşırı kolay bir boss olduğu için hemencecik öldürebiliyoruz bunu. Sıkıntı yok, vursun. Zaten hani buna ölen de artık devam etmesin abi.
Pardon, yanlış yer. Aynen bak aşağıda diğeri. Şu anlık daha oraya gelmeyeceğiz. iki bin ruh verdi, güzel. iki bin üç yüz kırk oldu. Birkaç level atlatır bizi herhalde. Öyle düşünüyorum. İlerlemeye devam ediyoruz. Buralarda sanki ruh olacaktı ama. Aa, bu ne lan? Bir dakika. Çok çok garip bir e, olayla karşı karşıya kaldım şu anda. Sanki burada bir ruh vardı ama. Onu arıyorum ben. Bak. E, kuş yuvasına oturduğumuzda kuş bizi alıp bir yerlere götürüyor ya. Şimdi ben buraya otursam ne oluyor? Oturamıyoruz değil mi? Buraya bir aslında bir bakmak lazım ya. Çünkü oturma hareketi yok. Neyse. Daha sonra bakarız bir. Gidelim bir de. Kuşumuz gelsin.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen
Abo. Kargamız geldi. Götür bakalım bizi Firelink Shrine'a.
to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords,
İlk oynadığım zaman hatırlıyorum da. Hiçbir şey bilmiyorum. Oyunun zorluğunu falan, yani onu biliyorum zor olduğunu.
Lordran.
Korkuyorum ilerlemeye falan. <sighs> Bitirince buradan hani çocuk oyuncağı geliyor artık. Yani görüyorsun artık, biliyorsun nerede ne olacağını biliyorsun. Aha da geldik mekana. Aslında şu an o videoyu o kadar çok çekesim var ki devamını. Ama zaman yok. Maalesef. Şunları konuşup şunlar konuşup falan videoyu bitireceğim. Direkt hocam gücü abanıyorum. dört level atladım. Adam üç level atladı. Mis gibi oldu.
Well, what do we have? Let me guess. Fate of the undead, right? But there's no salvation here. You don't... Ah, well, since you're there are. Actually, one's up above in the undead church. The other is fucking them both. And something happened. But not much to go on. But I have a... So, off you go. It is why you came. <laughs>
Humanity falan veriyor bayağı, şimdi Kindle'larız. Ya şuraları falan da toplayayım da ben. Ondan sonra kapatayım. Çok daha mantıklı olur. Rastgele gidiyorum şu an. Hangi eşya nerede hiçbirisini hatırlamıyorum. Sadece o sandıkların olduğu yeri hatırlıyorum. Şuradan nereye gidiyorduk lan? Şununla bir konuşalım da.
Hello there. I am Petrus of Thorolund. If not, I'd prefer to...
Tamam. Ama seninle konuşunca açılıyordun galiba.
Hello there. I realize, but I also want you to know, here, take no good.
Eyvallah. Seninle daha fazla uğraşamam. Gidelim bakalım. Aynen buradan mı? Güzel eşyalar veriyor aslında o başlangıç için. Bak. Bonfire. Abi ne bonfire ya? Bonfire, bonfire mi öyle bir şeydi. Tılsım veriyor, topuz veriyor. Dur. Bak şimdi. Topuzun aslında ha bu şey birazcık daha hani ağırlığı nereden bakıyordu ya? Ha böyle eziyor yani. Anladın mı? Ağırlığı dört. Ya, ya bu daha iyi aslında ya. Elimize kılıç daha iyi. Boş ver. Şurada bir tane daha eşyamız var. Lloyd tılsımı verdi. Şunlarla uğraşmayayım ya. Birkaç eşyayı daha alıp gideceğim buradan. Aşağıdan başka bir bölgeye gidiliyor. Oraya hiç bulaşmayın. Yani. Zweihander verdi. Yanlı mızrak verdi. Güzel. Güzel itemler. Bunlar al çık. Hiç hiç gerek yok yani. Estus şişesi on tane mi? Yok lan.
Ee, buradan şimdi bir yere gideceğiz. Aynen. Şurada ne var lan orada? Sandık açılmış mı? Gel hadi gel. Seni bu halimle döverim ben. Oo, ikiniz zor, ikiniz zor. İkiniz benim için zor. Şu an zor. O yüzden es geçiyorum sizi. Şimdi hocam. Kofluktan kurtulalım ya. Şöyle insaniyet kullanalım bir tane. Şöyle bir tipimiz başımız bir şey olsun. Bak şimdi bak bak tipe bak benim. Hoppa. Gördün? Canlandırır sonra canlandırır zaten. on tane sus veriyor. Şimdi, şimdilik bence gayet güzel. Ee, başka da yapacak bir şey kaldı mı ya? Gitmediğim bir yer. Buradan da aşağıdan da başka yere gideceğiz. Hatta onun kapısını da göstereyim. Master Key bu yüzden aldık biz arkadaşlar. Bakın şimdi. Dur. Doğru, buradan mı gidiyorduk ya? Buradan şeye gitmiyor muyduk ya? Buradan New Londo'ya gitmiyor muyduk? Yani New Londo'yla işimiz yok şu anda. Aynen New Londo'ya gidiyoruz. Şuradan mıydı? Aynen aynen buradan. Bak şuradan e, Sen's Fortress'a gidiyoruz. Tabii ki, tabii ki de şimdi gitmeyeceğiz. Şimdi gidersek harcarlar. E bir şöyle bir biz bir ilk çanı çalalım da. Ondan sonra gideriz oraya. Bunlar zaten bu, şu anda burada bulunduğum e, yaratıklar bize vurmuyor. Şöyle yukarı çıkıp videoyu bitireyim artık ben.
Ya çok koşacağız bu oyunda ya. Neyse burada artık videoyu bitireyim ben. Ama bu hafta içinde söz devamı gelecek. Çünkü ben de oynamayı çok istiyorum. Hani öyle böyle değil. Hatta şey yapalım. Kapatmadan kapatamıyorum videoyu ama. Şunları da kullanalım da. Level falan atlayalım son kez. Oo. Bu kadar vermesini beklemiyordum. Bir tane daha var. Kaç veriyor? sekiz yüz de buradan verdi. Bak şimdi bak. Siz böyle yapmayın. Vitality falan verin. Yani canlılık verin de. Ben şu anlık güce abanacağım. Şu anlık güce abanacağım ben. Neyse arkadaşlar, burada da videoyu bitireyim artık ben. Devamını çekeceğim. Görüşmek üzere.